Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir dersimizle yine birlikteyiz. 7. dersimizdeyiz. Bugün matem günü geldi diyeceğiz. 4 dörtlük si'lerimizi bemol 2 alıyoruz ve 1 dörtlüğümüzü 85'te icra ediyoruz. La, do, re, re, la, mi. Neler yaptık? La karar sesi. Do, re herhangi bir şey yapmadık. Re'ye çarpma da yapabiliriz. Do ve re'ye çarpmalar da yapabiliriz aynı zamanda. Re, la dediğimde de re boşta, la'yı boşta aldım. Mi'yi de süsledim. La, do, re, re, la, mi. Dos, do kombini re tezene, do parmak vurma. Dos, do, re, do. Sonra re, si, dos, do. Re, si de si parmak vurma. Sonra yine do, do kombinimiz. Dos, dos, do'ların yardımıyla si'yi çekme yaptık. Re'yi de boşta aldık. İkinci ölçümüzü toplayalım. Dos, do, re, do, re, si, dos, do, dos, dos, re. Evet, topladığımızda bu olur. 1 ile 2 toplayalım. Toplamımızda bu oldu. Sonra si, do, re, si, si, la, la. Si ve do'yu çift ses alacağız. Si, do, do'yu parmak vurdum. Re, si'yi parmak vurdum. İzmir'e döndü tezenemiz. Si, do, re, si, si, la, la. Burada herhangi bir şeyimiz yok. Aslında la'yı parmak vurma yapabiliyorsanız çok güzel olur. Hangi la'yı? Si, la, la derken. Si, la, si, la, si, la, la. Si, do, re, si, si, la, la. Tek tezeneyle si, la alabilirseniz harika olur. Tezene orada çünkü biraz kaba duruyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. La, sol, si, do, re, si. La, solda bir şey yapmadık. La sadece karar sesi. Si, do, re, si yine ölçünün başındaki hareketle aynı. Devam edelim. Dos, do, re, si. Dos, do kombinimiz var ve re, si dediğimizde de si'ye parmak vuruyoruz. Dos, do, re, si. Si, la, la. Si, la, la önceki gibi. Si, la, la. La'yı yani parmak vurarak yaptık. La, la, la. En baştan burayı bir saz bölümümüzü toplayalım.
Son la'lara da şuradan solden çarpma yapabilirsiniz. La, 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 la. Evet. Bir kez daha toplayıp geçelim şan bölümümüze. Evet. Şan bölümümüzde la, sol, la, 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 la. Burada bir tezenemiz var. Terazi yani Malatya, ona dikkat ediyoruz. La, karar sesimiz sol, la, İzmir, la, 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 Malatya arkadaşlar. Üst, alt, alt. Si, do, re, si, do, si, do, do, re, si, si, la. Biz burayı nereden tanıyoruz? Si, do, re, si hareketini 3. ölçüden tanıyoruz. Si, do, re, si, do, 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 do dediğimizde ne yaptık? Yine do'nun yardımıyla si'yi çektik. Do, re, si. Yine son si'mizi parmak vurduk. Si, la, herhangi bir şeyimiz yok. La. Şimdi arkadaşlar iki ölçümüzü topluyoruz. La, sol, la, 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 si, do, re, si, do, si, do, do, re, si, si, la, la diyerek diğer ölçüye hemen geçtik ki aslında cümle tamamlansın diye. Sol, la, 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 la. Burası zaten 5 ile aynı. 8'e geçiyorum. Do, re, si, do, si, do, do, re, si, si, la. Burada da 6 ile aynı diyebiliriz. Fark birinci küme. Si, do, re, si dememişiz de do, re, si demişiz. Do, re, si de ne yapıyoruz? Do, re ve si parmak vuru. Do, re, si, do, do. Sonra do, do kombini var gibi düşünün. Do, re, si yine aynı başlangıçtaki kümeyle si, la. 8'i toplayalım. Evet, bu oldu. Şimdi hem röpriz yapmış olalım hem de toparlamış olalım. 5'ten 8'e kadar.
Geçtik şimdi 9. ölçümüze. La, do, re, mi, mi, mi. Mi'lerimizin tezenesine dikkat ediyoruz. Bir de dörtlük mi'yi süslüyoruz. Tezenemiz üst, alt, alt gelecek. La, do, re, mi, mi, mi. Mi, re. Mi, re dediğimde mi'yi süsledim. Mi, re, re, mi, re, re de ilk re'yi çektim. Mi, re, re, mi, do. Mi yine noktalı mi'yi süsledim. Re, son re'sinde çift ses aldım. Onu şimdi toparlayalım. Mi, re, mi, re, re, mi, do, re. 11'e geçtik. La, fa, sol, la, fa, fa, sol, la, fa. Hepsini tezene atabilirsiniz. Fa, sol, la, fa derken yine tezene atmazsak neler yapabiliriz? Fa, sol'a kaydırma yapabilirim. Fa, sol. Evet, solda bir kaydırma yaparsanız güzel olur. Sonra sol, fa, sol, mi. Sol, fa. Solun yardımıyla fa'yı çektim. Sol, mi. Mi. Son mi'yi de süsledim. Burayı 11. ölçüyü toparlayalım. La, fa, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, mi. 12'ye geçtim. Mi, re, mi, re, re, mi, do, re. Burayı nereden biliyoruz? Burayı 10. ölçüden biliyoruz arkadaşlar. 12'ye 13'e geçtik. La, mi, re, mi, do, re, re, re. Ne yaptık? La karar sesimiz. Mi, re. Mi, re derken re'yi çektim. Mi, do'da parmak vurma. Mi, re, mi, do, mi, re, mi, do. Yavaşım. Mi, re, mi, do. Sonra re'lerimi çift ses alacağım ve Malatya tezenesi. Üst, alt, alt. La, mi, re, mi, do, re, re, re. 14'e geçtik. Re, re, mi, do, mi, re, re. 14'ü açalım. Re çift ses, re, mi, do tezene hepsi. Mi, re, mi süsledim. Son re'ye de çift ses aldım. 14'ü topluyorum. Re, re, mi, do, mi, re, re. 15'e geçelim. La, do, re, re, mi. La çift ses. Do, re, Re çift ses, mi çift ses. La, do, re, re, mi olmuş oldu. Do, re, si, do, si, do, si, do, si, do, re. Do, si, do kombinleri var hep. Do, re, si. Son si'ye parmak vurdum. Dos, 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 dos. Yani si'leri hep yutma yaptım. Sonra re'yi çift ses aldım. Do, re, si, dos, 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 re. 17'ye geçtim. Si, do, re, si, si, la. Si, do, re, si yukarıda vardı. Si, do, re, si, si, la, la, sol. La, sol derken noktalı la'yı süsledim. Si, do, re, si yine aynı hareket. Do, si, do, la. Şimdi burada ne yaptık? 18. ölçümüzde. Do, si, si'yi çekme yaptık. Do, la, do, si, do, la, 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 la. Toplayalım 18'i. Do, si, do, la, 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 la. Röpriz yapıyoruz. La, do, re, re, mi, do, re, si, do, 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 re, si, do, re, si, si, la, la, sol, si, do, re, si, do, si, do, la, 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 la. Evet, bu şekilde solfejimizi ve tartımlarımızın nerelerinde süslemeler veya çekmeler, parmak vurmalar olduğunu tamamlamış olduk canlar. Şimdi en baştan çok yavaş bir şekilde alacağım ve aynı zamanda da sözcükleri söyleyeceğim. Çalıp söylemeye burada da çalıp söyleme kısmına çalışmış olacağız. Röpriz yapmıyorum. Devam ettim. Bugün matem günü geldi. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Bugün matem günü geldi. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Senin derdin bağrım derdi. Senin derdin bağrım derdi. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im.
Şehit düşmüş Şahu Merdan, ah Hüseyin'im, can Hüseyin. Şehit düşmüş Şahu Merdan, Şah Hüseyin'im, can Hüseyin. Evet arkadaşlar, çalıp söylemesi de bu şekilde olmuş oldu. Şimdi birkaç şelpe örneklerinden devam edelim dersimize. Parmaklarımın dışıyla tarama şeklinde ilk la'yı alabilirim. La, do, re, re, mi. En basitinden bu şekilde alabiliriz. Evet, en basit bu şekilde alabiliriz dedik. Bir şeyler daha katalım buraya. Evet, ne yaptık? La, do, re, re, sol, re, do, mi yaptık. İlk ölçümüzü bu şekilde alabiliriz dedik veya en basit şekliyle de alabiliriz dedik. Burayı yine aynı tezeneyle çalarmış gibi alabilirsiniz veya saptan bir şeyleri yapmak istersek dos do re si dos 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 do re diye bir şey yapabiliriz buraya. Tabi arada bir şey vardı. Do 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 gibi düşünün burayı. Do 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 gibi düşünün. Toplayalım ikinci ölçümüzü. Dos do re si do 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 dos do re gibi alabilirsiniz. İlk tabi önümüzdeki notayı değiştirmiş olduk. Onun farkına varın arkadaşlar. İlk ölçü ile ikinci ölçüyü toplarsak ne olur? Böyle basit yine do'lar ekseninde bir şey çıkartabiliriz. Gibi. Üçüncü ölçüye de si do re si si la la sol si do re si. Orayı ne yapabiliriz? Şimdi orayı daha basitleştirelim şelpeye göre. Do re si si la la sol do re si gibi. Do re si si la la sol. Yaptıklarımızı anlatalım. Do re çektim, re oldu. Parmak vurdum si. Do re si olmuş oldu.
Do, re, si, si, la, si. Elim la'dayken çektim, la oldu. Do, re, si, si, la, la, sol. Solü de ne yaptım? Sol elimle çekmiş oldum la'dan. Do, re, si, si, la, la, sol, do, re, si gibi basitleştirdik notayı. Tekrar bir daha devam ediyorum öbür ölçüme. Do, re, si, si, la, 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 la. Yani bir başı aynı olduğu için anlatmadım. Veya do, re, si, si, la, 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 la. Bu daha güzel olur. Şimdi buraya kadar ilk 4 ölçümüz oluyor. 4 ölçümüzü alalım. Gibi. Evet arkadaşlar, buradan gerisini saptan da devam edebilirsiniz. Bildiğiniz, söyleyecekseniz eğer ki söylüyoruz zaten devamlı. Çalar, aynı tezeneyle çalıp söyler gibi yapabilirsiniz. Saptan bir şeyler yapmak isterseniz de ufak birkaç örnek vereyim sizlere. Burayı hep la ekseninde gezdiği için la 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 gibi düşünebiliriz. La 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 la. Bugün matem derken. Sonra do re si do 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 re si la la. Yukarıda yapmıştık aynen bunu. Devam ediyorum. Yine aynı. Ah Hüseyin'in bölümü de. Burayı da aynı şekilde alabilirsiniz. Yani şöyle. Yavaş alalım. Evet. Burayı da yine saptan yapabilirsiniz. Sonra direkt aşağı ineceğimiz zaman da şunu yapabilirsiniz. Buraya tarama koydum mi'lere bakın. La, do, re, mi, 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 re, re, mi, re, mi, do, re. Buraları yine taramayla yaptık. Sonra burayı da yine tezeneyle çalarmış gibi.
Veya taramayla da yine aynı bu ölçü neredeydi? Arkadaşlar 12 ile 10 aynı olduğu için aynı şekilde taramanızı yapabilirsiniz. Sonra tezene ile çalarmış gibi de devam edelim. Tezene ile çalarmış gibi buralara devam ettim. Veya şehit düşmüş Şahu Merdan kısmı baştaki saz kısmının melodisiyle aynı olduğu için orayı da sapa taşıyabilirsiniz. Evet. Birçok şey anlatıyoruz. Birçok varyasyon anlatıyoruz. Hangisini yapmak isterseniz her zaman tekrarlıyorum. O sizin tercihiniz. Değerli canlar, şimdi bir kombin çıkartıp yani burada işte bir kolaj çıkartırsak ne olur? Biraz ona değinelim. Baştan hem de yaptıklarımızı biraz toparlamış oluruz. Evet, biraz yavaş yapmaya çalıştım ama çok da yavaş yaptığımızda eserin notaları tam kendini ifade etmiyor. Yani ritim kaçırtırıyor. Onun için bir de alışkanlık arkadaşlar. Çok da yani hızlı çalmaya <laughs> alıştım mı çok yavaş çalmak da kolay bir şey değil. Bunun için de zorlanıyoruz açıkçası, onu da belirteyim. Bazen çok yavaş çalayım derken bakmışım hızlanıp gidiyoruz vesaire vesaire. İnşallah bu dersimizde de sizlere yardımcı olabilmişimdir. Son çaldığım şekilde de böyle bir kolaj yapabilirsiniz. Yaptığınız, çaldığınız çalışmalara. Değerli canlar, bu dersimizde bu kadardı. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.